Parçası, küçük parça. Bu eritmiş olan. Değil mi?
Evet.
Öyle değil gibi ya. Nereye gördün mü? Ama geçen gün ne parçası gibi benziyor. Milattan önce aşağı yukarı sekiz yüz civarındaki ağaçlar oluyor. Şimdiden iki bin sekiz yüz önceki. Geç demir çağındaki sur duvarı. Bunu yaparken bu toprakları duvarın önüne doldurmuş. Şöyle en üst kat kazarken çıktı ya. Onun burada mı, burada mı, burada mı onu daha bilmiyoruz biz. Hurrice tabletin bulunması burada Hitit kralı, kraliçe gelip burada Hurrice dini törenleri yapılmış olduğunu gösteriyor. Ee, en azından buraya gelmiş olduğunu kesin ama e, belki de bir süre burada ikamet etmiş de olabilir. Onu daha tam olarak bilmiyoruz. Bir tarafı Hititçe, bir de Hurrice ile yazılmış. Hurrice ile yazılmış olan tablet şimdiye kadar Anadolu'da sadece üç yerleşmede e, bulunmakta. Onları hepsi Hitit Kraliyet Dairesi'nin e, ikamet ettiği şehirler. Boğazköy, Ortaköy, e, Kayalıpınar. Burada Hitit Kraliyet Dairesi oturduğunu kesin e, biliniyor. Ama dördüncü olarak bulunmuş olan burası Büklükale e, nasıl şehir olduğunu e, belli değil. Niye burada Hurrice tablet bulunmuş? E, Hurrice tabletin bulunması bu şehrin Hitit Kraliyet ailesiyle e, büyük ilişkili olan bir şehir olduğunu gösteriyor. Çok önemli şehirlerden bir tane olması gerekiyor. E, Onun üzerinde araştırmalar devam ederek eski şehrin isimleri e, bulmak istiyoruz ve bu şehrin önemini bilmek istiyoruz. E, Hititçe'de e, instruction, bunun nasıl dua etmesi gerekeceğini yazılıyor. Ondan sonra Hurrice ile dua metinleri yazılmış. E, bu metinin içinde en büyük e, keşif ya da sürpriz e, bir tarafı şehir ismi orada çıktı. Katapa diye bir şehir. Neden burada Büklükale'de Katapa isim çıktığını tam olarak daha belli değil. E, Katapa'da yapılması gereken bu dua niye burada Büklükale'de çıkmış? O büyük soru olarak şimdi biz çözmek gerekiyor. Ee, diğer tarafta da bu e, tabletin içinde e, şahsi isimler çıktı. Bu şahsi isimlerde en büyük önemli olan e, isim e, Arzava Kralı Tarhundarado'nun ismi çıktı. Bu e, Arzava Kralı Tarhundarado'nun ismi e, bin sekiz yüz doksanlarda e, Mısır'da e, Amarna diye e, şehirde bulunan tabletin üzerinde ilk defa tespit edilmiş. Bu Amarna şehri e, dünyaca meşhur olan Tutankamon'un babası dördüncü Amenhotep tarafından inşa edilmiş olan başkentiydi. Ve orada bulunan tabletin içinde e, Amenhotep, dördüncü Amenhotep'in e, babası üçüncü Amenhotep tarafından e, Arzava Kralı Tarhuntarado'ya gönderilmiş olan mektup bulundu. O mektupta e, Boğazköy'ü e, istila edilmiş olduğunu e, söylüyor. Hem de onun için e, Arzava Kralı ile e, diplomatik evlilik yaparak ilişkileri güçlendirmek istediğini gö- gösteriyor. E, öyle büyük e, olayının, olayda söz geçen e, kralın isminin burada Büklükale'de bulunması çok şaşırtıcı idi.
Yangın mı var abi?
Burası özel.
Toprak alınacak mı şef?